Herkese merhabalar, Salih Demir ben. Bugün sizlerle birlikte Kuşadası Soğucak mevkisinde yer alan, bitişik nizamlı 165 metrekare net kullanım alanı olan, havuzlu site içerisinde bulunan ve aynı zamanda denize yakın, kısmen de deniz manzarası bulunan bir villa incelemeye geldik. Öncelikle dışarıdan gösterecek olursam, dış cephe olarak villamızın kullanımı bu şekilde. Sokak tarafından geldikten itibaren aracınızı park edebileceğiniz araç park yeri noktamız burası. Burada gördüğünüz gibi çok güzel asma ağaçları hem bize gölge alan sağlıyor hem de güzel bir yeşil bir görüntü bizler için oluşturuyor. Bahçe bölümüne bakacak olursak villamızın şu an arka tarafına doğru devam ediyorum. Burası küçük ve butik bir site ve siteye ait olan yüzme havuz bölümümüz bu şekilde sizlere gösterebilirim. Karşı tarafta gördüğünüz gibi tepe bir konumdayız. Şöyle sahil kesimini daha net bir şekilde sizlere gösterebilirim. Karşı tarafa şu an bir yapı yapılmakta ama yanda kalan bölümden itibaren manzaramız bu şekilde devam ediyor. Sizlere bugün tanıtacak olduğum villamızın ise şöyle gösterelim. Kapalı bir cam balkon bölümü. Şöyle üst katlara doğru da daha net bir şekilde baktığımızda anlaşılacaktır. Özellikle balkon bölümünde en son videoyu tamamlarken orayı sizlere göstereceğim. Ön tarafta şöyle bir bahçesi ve yan tarafta bu şekilde çimlerin olduğu bir bahçe kullanım alanı söz konusu. Burada metrekare olarak oldukça ferah ve rahat edebileceğiniz bir kullanım alanı var. Villamızın içerisi gayet geniş. Şimdi birazdan sizlere detaylarıyla birlikte aktarmaya çalışacağım. Evet, villamızın şu an iç kısmına geldik. Salon mutfak bölümünü sizlerle birlikte gezeceğiz. Girişten itibaren geniş bir salon kullanım alanımız ve karşı tarafta kapalı cam balkonla biraz sonra çıkacağız. Sol taraftan başlayacak olursak mutfak tezgah alanı kullanımımız bu şekilde. Giriş katta bir yatak odasının olması güzel bir avantaj bizlere sağlıyor. Gördüğünüz gibi bir çift kişilik yatak ve gardırobu rahat bir şekilde burada konumlandırabiliyorsunuz. Salon kısmına baktığımızda ise karşı tarafta bir TV ünite alanı, hemen üst bölümünde klima bölümü ve şöyle incelediğimizde geniş bir salon kullanım alanımız burada yer alıyor. Kapalı cam balkonunu incelediğimiz takdirde ise buradan yine havuz bölümüne doğru erişebiliyoruz ve karşı taraftaki yapıyı bu şekilde, manzarayı bu şekilde sizlere tarif edebilirim. Şimdi dilerseniz üst katlara doğru ilerleyelim ve son olarak giriş katta bulunmakta olan merdiven boşluğunun altında yer alan bir tuvalet bölümümüz burada yer alıyor. Burayı da çok kısa şu şekilde inceleyelim. Şimdi üst katta bulunan içerisinde ebeveyn banyolarında bulunmakta olduğu bir yatak odasını sizlere göstereceğim. Evet, üst kata çıktığımızda geniş bir antre alanı bizleri karşılıyor. Hemen sol taraftan başlayacak olursak çift kişilik bir yatağın bulunmakta olduğu ve aynı zamanda içerisinde ebeveyn banyosunda yer aldığı, şöyle gösterelim hemen.
Karşı tarafta bir duşakabin alanımız, sağ tarafta askılı bir klozetimiz ve yan tarafta girişten itibaren kullanabileceğimiz bir lavabo bölümümüz yer alıyor. Çift kişilik yatak bölümümüz bu şekilde. Burada yine Fransız balkon ve panjurlar sayesinde ön cephe sokak tarafına doğru bakabiliyoruz. Yatak odasından çıkıp tekrar koridor bölümüne geldiğimde ortak kullanım alanını banyomuzu şu şekilde sizlere gösterelim. Devam edelim. Sağ tarafta kalan ekstra bir kullanım alanı bizlere sağlayan hem kapalı cam balkon hem de açık alana çıkabileceğimiz bir balkon kısmımız burada yer alıyor. Tekrar devam ettikten sonra diğer yatak odamızın içerisine geçiş yapıyorum. Bu odamızda yine ebeveyn banyolu çift kişilik bir yatak odamız. Hemen şöyle bakacak olursak ebeveyn banyomuza karşı tarafta bir banyo lavabosu, köşe konumda bir duşakabin bölümü ve sol tarafta askılı bir klozet alanımız burada yer alıyor. Çift kişilik yatağımız ve gardırobumuz ise bu şekilde konumlandırılmış. Sol tarafta bir gardırop bölümümüz, hemen karşı tarafta bir çift kişilik yatağımız ve buradan balkon bölümüne erişebiliyoruz. Şöyle geniş bir balkon tarafımız var. Burayı diğer odadan çıkarak sizlere tarif etmeye çalışacağım. Evet, diğer yatak odasının içerisine girdiğim takdirde ise burada da yine bir çift kişilik yatak, bir gardırop bölümümüz yer almakta. Şimdi videonun başında bahsetmiş olduğum teras kullanım alanını bu şekilde inceleyecek olursak hem havuz bölümüne doğru bakıyoruz. Şöyle gösterelim, sitemizin dışarıdan görüntüsü bu şekilde olsun. Ve karşı tarafta bulunan deniz manzarasını şu şekilde sizlere aktarmaya çalışalım. Oldukça ferah, oldukça güzel bir konumdayız. Hemen karşımızda Davutlar sahili burada yer alıyor. Sahile şu an yaklaşık olarak 1 kilometrelik mesafedeyiz. Burada hem tepe bir konumda olmamızdan dolayı manzaramız çok açık, hem de rüzgar esintisi olmasından dolayı gerçek manada bir yazlık keyfini burada deneyimleyebilirsiniz. Evet, sizlere tarif etmek istediğim villamız iç özellikler olarak bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Bununla alakalı aklınıza takılan tüm soruları aşağıda videomuzun yorumlar bölümünde veya iletişim numaralarını arayarak bizlere bildirebilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda tekrardan buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler dilerim. Hoşça kalın.